Hakan nerede?
Görmedim şefim.
Görmedin mi? Ne yapıyorsun?
Ne ne yapıyorsun?
Bekarlık günlerini mi özledin?
Ha burada yattığım için mi diyorsun?
E herhalde.
Sanki evde yatsam kanepede yatacağım. Nerede yatacağım?
Bak ya. Hadi kalk.
Ne kalk?
Ne demek ne kalk kalk? Uyumak yok bu gece sana. Bana da yok, sana da yok.
Allah Allah. Niye?
Niye mi? Aa, sen mi soruyorsun bunu bana? Beyin sarsıntısı geçirme riskin var doktor bey.
Bir şey olmaz bana, merak etme.
Sohbet edelim.
Edelim.
Hani küçükken ağaçların tepesine çıkıp düşünüyor musun ya? Ne düşünüyordun anlatsana.
Nereden geldi aklına Allah aşkına?
Geldi işte, anlat.
Allah Allah. Ne anlatayım ne bileyim, bir sürü şey düşünüyordum yani. Ha, mesela ben futbolcu olmayı çok isterdim biliyor musun?
Sen, futbolcu.
İyiydim ha. Vallahi iyiydim, bayağı iyiydim. Hatta işte lise takımındaydım o zaman. Aynı zamanda da işte tıp fakültesini istiyorum. Bir yandan da sürekli çalışıyorum falan. Ama bu işte ders çalışmalar bilmem ne. Hep böyle işte futbol antrenmanını falan aksatıyor böyle ya da geç kalıyorum. Bir gün bizim okul takımının şeyi vardı, hocası vardı. Bahadır Hoca. O çekti beni kenara, dedi ki oğlum böyle olmaz. Futbol dedi kıskanç sevgili gibidir dedi.
Aa.
Tabii bir tek onunla ilgileneceksin dedi. E çünkü adam ne yapsın? Bakıyor ki geç kalıyorum, beni bir şekilde motive etmek zorunda. Dedim hocam işte biliyorsun tıp fakültesi bilmem ne ama ben bu gece bir düşüneyim. İşte o düşündüğüm gece hakikaten benim için hayatımın en zor gecelerinden biri oldu. Çünkü çok sevdiğim iki şey arasında kaldım. Futbol ve işte ileride olmak istediğim yer.
Hı.
Tıp fakültesi. Ertesi gün gittim yanına. Koydum masasına benim takım formasını.
Aa.
Formamı bıraktım. Bu üzüldü tabii. Çünkü hani bende de bir şey görmüş ki bırakmamaya çalışıyor. Ne yapacağız dedi böyle. İstiyorsan dedi bir yolunu bulalım. Hani ben seni idare edeyim falan. Dedim hocam tıp dedim kıskanç sevgili gibidir. Sadece onunla ilgilenmesini ister. O yüzden dedim ben bu yoldan böyle devam edeyim. Öyle. İşte o gün futbol dünyası çok büyük bir yeteneği kaybetti.
Ama tıp dünyası harika bir doktora kavuştu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.